Barkın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin aşçıbaşı.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyi misiniz?
Allah'a şükür. Sizi sormalı.
Sefer neresi?
Sefer geldik. Ne yapıyoruz? Bu ne abi şimdi? Soğan.
Bu soğan şey yapacağız.
Saatler olsun, yeni imajınız gerçekten bizi duygulandırdı.
Teşekkür ederim. Arnavut ciğeri yapıyoruz da bu da Arnavut ciğerinin soğanı.
Evet, soğanı.
Yes.
Biberler abi biraz kaşarlı biber olmuş.
Efendim?
Ekmek yeni mi yaptınız?
Evet, yeni
Kamera, kamera çık aradan. O ekmekler güzel, fırın. Evet, aşçıbaşım harıl harıl çalışıyor. Bu niçin? Halit Bey gemisinin personeli 20 kişilik büyükbaş personeli için yemek 21 kişi büyükbaş, 21 kişi büyükbaş yemek hazırlıyor.
Evet.
Bu arada yağcı da basıldık. Evet, yağcı Kader.
Merhaba Mahir abi, nasılsın?
Merhaba, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ne yapıyormuş bu aşçıbaşımız?
Aşçıbaşının arkasında niye duruyorsun?
Önüne mi durayım abi? Arkasından mı durayım?
Abi. Yalnız bıçak var, aşçıbaşı tehlikeli yani. Yaklaşma istersen ha.
Bir şey yapmaya mı çalışıyorsun yoksa yapıyor musun aşçıbaşı?
Yapmaya çalışıyorum.
Yapmaya çalışıyorsun.
Peki Ciğer nerede abi?
Olacak inşallah Mahir abi.
Ciğeri ben göremedim. Soğan, o, gözlerim yaşardı ya.
Ha.
Abi hakikaten seni görünce gözlerim yaşardı. Bak soğandan mı senden mi anlayamadım ben. Ha. Bu ne? Yapma, etme. Etme kader. Eyleme.
Boyun kadar şeylerle bize artist yapıyor ya.
Çılgın kamera.
Boyun kadar ya.
Çılgın aşçıbaşı. Evet. Aşçıbaşı bizim çorba yapıyor. Çorba ne çorbası abi?
Arpa şehriye çorbası olacak.
Bu ne?
Bu patates.
Patates.
Abi senin mutfak kaç metrekare? Ha, aha, Arnavut ciğerinizi gördük. Akşam bu midemizce olacak işte. Bu ciğer. İşte bu ciğer.
Şunu sana vereyim abi.
Evet.
Şuna bir şey ver.
Bu akşam bizde mi olacak?
Tabak verin ya.
Peki aşçıbaşım kolay gelsin diyorum ben sana. Senin işin yoğun gibi gözüküyor. Saat de hayli ilerledi. Tamam, akşam görüşürüz. Hadi kolay gelsin.